Bir an için durun ve tüm dünyada elektriklerin ve iletişimin tamamen kesildiğini hayal edin.
Ulusal acil durum. Bu bildirim sırasında tüm radyo ve televizyon kanalları yayınlarını durduracaktır.
Milyarlarca insanın karanlıkta kaldığı bir dünya sizce nasıl olurdu? Netflix'in yeni işi Dünyayı Ardında Bırak gündeme bomba gibi düştü. İlgi çekici konusu ve oyuncu kadrosuyla şu an izlenme rekorları kırıyor. Birçok ünlü isim de sosyal medyada bu filmin izlenmesiyle ilgili tweetler atıyor. Herkesin çok ilgisini çekti. Peki neden bu film bu kadar ilgi çekti? Gelin anlatayım. Öncelikle filmin yapımcısı Obama ailesi. Barack Obama'nın yapımcılığını üstlendiği bir film. Bu başlı başına filmin ilgi çekmesi için ideal bir konu başlığı.
I have no conf-
Arap kusura bakma. Yani ben de kendi götümü kurtarmak zorundayım. Yani şu anda bu durumdaysak bunda sizin de kabahatiniz var.
Filmin senaryosu ve yönetmenliği Sam Esmail'e ait. Sam Esmail'i nereden hatırlayacağız? Benim çok sevdiğim ve herkese önerdiğim bir dizi var. mister Robot. mister Robot dizisini yazıp yöneten isim yine muazzam bir iş çıkartmış. Bu filmde ezoterik sembolleri bolca buluyoruz arkadaşlar. İnanılmaz yani göndermeler var. Filmin içinde de dünyayı yöneten şeytani güçlerin toplantısı falan gibi diyaloglar var. Birçok insan için bu tip konular komplo teorisi falan deniyor ama gerçekten dünya yönetimi çok farklı şekilde yapılıyor da olabilirin bir göstergesidir bu film. Filmin içinde çok fazla sembol var. En basiti filmin afişine baktığımız zaman oyuncuların üst üste isminin yazıldığını görüyoruz. Yukarıdan aşağı şekilde harfleri böyle tarayarak okuduğunuz zaman arada Baal diye bir kelime çıkıyor. Baal nedir diye Google'layın, araştırın bakalım neymiş. Ben ne olduğunu biliyorum. Eğer merakınız varsa zaten bunları araştırırsınız arkadaşlar. Filmin mesajları muazzam. Ben karakterler arasındaki çatışmalara tutuldum. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Ayrıca filmin içindeki bazı sembolleri masaya yatırıp sizlerle paylaşacağım. Mesela filmin hemen başlarında bir sahne var. Ailenin arabası yoldayken üstten görüntü. Bakın burada çiçeklerle yapılmış bir kapatma işareti var. Çocukların giydiği tişörtlere baktığımızda Archie isimli çocuğun üstünde Obey yazan bir tişört var. İtaat etmek anlamına geliyor. on üç yaşındaki kızımız Rosie de filmin neredeyse tamamında NASA baskılı bir tişört giyiyor. Bu NASA değil arkadaşlar. Bu masa. Kafanız karışmasın. NASA ile falan çok işim yok yani. Şimdi NASA'nın yaptığı açıklamalar var. iki bin yirmi dört yılında güneşte yaşanan füzyon patlamaları nedeniyle güneş fırtınaları oluşabilir ve bu durum tüm teknolojik ürünlerimizi bozabilir şeklinde açıklamalar yapıyorlar. Haber ajansları bunları sürekli tazeliyor. Birkaç yıldır bu var. Özellikle son günlerde çok paylaşılıyor ve üstüne bu filmin çıkması da tabii ki tesadüf değil. İngiltere'de haber kanalları vatandaşlara mum stoklayın diyor arkadaşlar. Şaka değil. Birçok yerde viral olmuş bir görüntü var. Yapay zekalı Tesla arabaların yolları zincirleme kaza yaparak kapattığı bir sahne var. Çok ilginç, beyaz Tesla'lar. Geçen gün bir haber okudum. Tesla iki milyondan fazla aracını geri çağırmış ve bu haber yapılırken beyaz bir Tesla kullanmışlar. Her şey o kadar böyle koordinasyonlu gidiyor ki abi dedim ya, filmin yapımcısı Obama.
Şöyle bir düşündüğüm zaman hani filmi falan geride bırakıp büyük bir kesinti yaşanabilir mi? Evet, bu yaşanabilir ve yaşanacak. Ben buna inanıyorum açıkçası. Bu çok uzun süredir de düşündüğüm ve birçok filmde falan karşıma çıkan bir konu. En basiti Netflix dizilerinden Yakamoz, Kıvanç Tatlıtuğ'un oynadığı. Orada da konu buydu. Süper Zeka diye bir yapay zeka ile ilgili bir film var. Orada da böyle bir konu geçiyor. O kadar çok filmde, bunlar hep yakın tarih, bu konu anlatılıyor ki ben artık bunun bir komplo teorisi falan olmaktan ziyade büyük bir proje olduğunu düşünüyorum ve gerekli bir proje olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Filmin içinde de işte böyle mesajlar var. Hani internet öncesi birbirimize daha bağlıydık, daha insaniydi yaklaşımlarımız falan.
İnternetten önce hayat daha güzeldi. Çünkü telefonda konuşurduk, sesimi tanırdınız ve ev sahibi olduğumuzu bilirdiniz.
Herkes internet içinde filmde bunu görüyoruz. Herkes birbirinden çok kopuk, herkes çok bencil, herkes çok vurdum duymaz, son derece vurdum duymaz. İnanılmaz olaylar oluyor. Çocukların mesela umrunda değil. Ailesi ona şaşırıyor, annesi babası falan ama
Bu arada çocuklar olanları bir televizyon dizisinde görmüş gibi unuttular. Sonraki bölüme geçtiler.
İlerleyen bölümlerde part part yapılmış zaten film, yani beş parttan oluşuyor. İlerleyen bölümlerde kadının da saçmaladığını görüyoruz. Adamın da saçmaladığını görüyoruz. Ev sahibi olan George'un da saçmalıklarını görüyoruz. Herkes saçmalarken arada bir karakter var. Friends dizisinin son bölümünü izleyemediği için çıldıran Rosie isimli on üç yaşındaki küçük kız. Çünkü ilgi göremiyor ve onun arkadaşları artık o Friends dizisindeki ekip olmuş. Ya da başka diziden bir alıntı yapıp gece yatakta annesinin anlattığı bir sahne var. Tanrı'dan bahsediyor vesaire. Ama hiç istediği ilgi, alakayı göremiyor. Abisi ona sürekli şiddet uyguluyor. Abisinin oyun manyağı, sapık bir ergen olduğunu görüyoruz. Günümüzdeki gençler de böyle değil mi? Çok çirkinleşmedi mi? Çok ahlaksızlaşmadı mı her şey sizce de? Ev sahibinin kızının havuz kenarında fotoğraflarını çekiyor gizlice. Ve dünyada inanılmaz şeyler olurken, dünyanın sonu yaklaşmışken falan kızın fotoğraflarına bakıp mastürbasyon yapıyor.
İnşallah bel bereket görmezsin. Hayırlı kazancın olmasın. Utanmaz, cenabet, lanet olasıca.
Plajda bir sahnesi var. Yerde böyle çöpler gözüküyor. Hani çevre kirliliğine duyar kasılmış. Ama çocuğun umrunda değil, arkasını dönüp plajdaki kızlara bakıyor vesaire. Yani sürekli seks odaklı, tüketim odaklı yaşayan insanlara dönüştük. Bu nedenle biraz durultmak için bence biraz zamanı geri alacaklar. Gerçekten gereksiz bir şekilde hızlandık ve radyasyondan öleceğiz <laughs> farkında değiliz. Bu film bir uyandırma filmidir. Geyikler çok fazla ön plana çıkarılmış. Filmin kapağında da bir geyik göreceksiniz. Geyik sembolizmde kötülüklerden ve kötü ruhlardan arınmayı temsil ediyor. Flamingolar var. Flamingolar da denge, duyarlılık, fedakarlık ve yeniden doğuşu temsil ediyor sembolizm dilinde.
Karakterler arası çatışmalarda şunu görüyoruz. Ev sahibi siyahi kız ve Amanda yani Julia Roberts hiç anlaşamıyorlar. Dünya gittikçe çaresizliğe bürünürken onların geyik muhabbeti sonrası bir araya geldiğini görüyoruz. Geyikler bunların etrafını sarıyor. İkisi birlikte bağırarak geyikleri uzaklaştırıyorlar ve sonra birbirlerine sarılıyorlar. El ele tutuşuyorlar falan. Yani önceden daha ırkçı, daha birbirlerine karşı kötücül düşünceler vardı kafalarında. Bunlar değişiyor. Hani ruh, ruhun arınması, saflaşma, dayanışma içinde olmak durumunda kalmaları falan gibi bir hadise var. Kocası bahçede ev sahibinin kızıyla konuşurken bu arada kız da ona yavşıyor, baştan çıkartmaya çalışıyor, yetişkin bir erkek falan. Sadece Amanda'ya gıcık olduğu için. Amanda da kocası dışarıdayken ev sahibi George'la kırıştırıyor falan. Bu arada George'un da <laughs> karısı ölmüş. Onun uçağının da düştüğünü tahmin edebiliyor. Zaten bir plajda George'un üstüne doğru giden bir uçak sahnesi var. Düşen bir uçak sahnesi var. Adamın karısı ölmüş. Orada kırıştırmanın derdinde falan filan. Dünya yanıyor. Bunlar neyin peşinde? Kız adamı ayartmanın peşinde. Çocuk onun resimlerini çekip bir şeyler yapıyor falan.
Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed.
Bir tek orada küçük masum Rosie var. Filmin sonunda bir tek onun kurtulması da tabii ki tesadüf değil. İnsanların ne kadar kirlendiğini, yozlaştığını gösteriyor bu film bizlere. Filmin sonuna doğru can alıcı sahnelerden bir tanesi de bu. Bakın şehir hayatı yerle bir ediliyor. Yani burada Amerika'nın başında dönen bir felaket gibi ama dünya genelinde böyle bir kurgu olduğunu düşünün. Şehir hayatının yerle bir olduğunu, insanların doğaya döndüğünü, doğanın içinden şehri gösteriyor. Şehirde patlamalar yaşanıyor. Şehir gri, beton. İnsanlar bu yüzden doğalarından kopuk olduğu için mutsuzlar. Bunu anlatıyor film aga. Kadın çalış çalış kafayı yemiş, kötü olmuş. Hani yalan bir şey yaşıyoruz diyor. Julia Roberts yani Amanda karakter olarak bunları anlatıyor bize.
Gezegendeki her bir canlı varlığı sömürüp sorun etmiyoruz. Çünkü kağıt pipet kullanıp serbest gezen tavuk yiyoruz. Bilerek bir yalan yaşıyoruz. Uzlaşılmış bir kitlesel yalan. Bu ne kadar kötü olduğumuzu görmezden gelmemizi sağlıyor.
Nereye kaçıyorsun? Doğaya kaçıyorsun tatil yapmak için. Hepimiz öyleyiz. E o zaman bir şeyleri durdurup artık bir yavaşlaması lazım dünyanın. Bir durmamız lazım. Ve bence dünyayı durduracaklar. En azından bir iki gün bu deneyimi hepimiz tadacağız diyorum. Bu komplo teorisi falan değil. Açın haber ajanslarında çok sevdiğimiz NASA'nın, hayran olduğumuz NASA'nın tişörtlerini giydiğimiz NASA'nın bu konuyla ilgili haberlerine bakın. Ama NASA beni zerre kadar bağlamıyor. Düğmeye basacaklar, olay kapanacak. Peki neden bir tek küçük kız kurtuluyor? Hiç bunu düşündünüz mü? Çünkü en safı o aralarındaki. Ethan Hawke'ın canlandırdığı Julia Roberts'ın işte kocası Clay diye bir karakter var. Clay çok iyi biri, öğretmen.
Olumlu biri, yapıcı biri falan. Adamın falsosu ne biliyor musunuz? Meksikalı bir kadın var. Hiçliğin ortasında onu gördüm, arabaya almadım diye pişmanlığını zaten dile getiriyor gözleri dolarak. Kadın ona yalvarıyor, beni arabana al. Hani burada kaldım. Almıyor. Hani ne kadar bencil, ne kadar korkak, ne kadar ben merkezli çirkin insanlar olduğumuzu gösteriyor. Bu nedenle sadece o küçük kız kurtuluyor ve filmleriyle, dizileriyle bir sığınakta baş başa kalıyor. Bence ders çıkarılması gereken muazzam bir film. Ders çıkarmak da tabii ki çok önemli. Ben bu filme on üzerinden on diyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Ayrıca bu filmin içindeki sembollerle ilgili detaylı video hazırlamamı isterseniz de yorumlara belirtin arkadaşlar. yirmi yorumdan fazla talep gelirse mutlaka ikinci part olarak sembolizm inceleme videosu da hazırlayacağım diyorum. Huzurlarınızdan ayrılıyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.